Bismillahirrahmanirrahim. El-Vâsî, ilmi ve merhameti her şeyi kuşatan demektir. Allah Teala, kullarına bolca ihsan eden, rızıklarını genişletendir. Allah, ilim, lütuf ve ihsanı ile her şeyi kuşatmıştır. Nimetlerinin bir kısmı fayda sağlayan türden, diğer bir kısmı da zararları gideren türdendir. El-Vâsî, Celle, Celalü. Geniş olan, müsaadesi bol olan. Gel ey Adem sen gönlünü daraltıp da nara yakma. Kulun kalbi sırça saray. Sakın yıkma, sakın yıkma. Her bir işi kolay eyle. Söyler isen hayır söyle. Kul padişah olur böyle. Ettiğini başa kakma. Engin olan gönül hoştur. Bin kanatla uçan kuştur. Şu dünyanın işi boştur. Bu zinete, nakşa bakma. Gel iblisi yar eyleme. Ahiretin nar eyleme. Her cefada zar eyleme. Hemen bir isyana kalkma. O El-Vâsî, seni seçsin. Cümle günahından geçsin. Rahmetinle güller açsın. Bir azgın sel gibi akma.